Türk ordusu ile Anzak ordusu şiddetli ve kanlı çatışmaların haricinde birbirlerine dostça bir tutum sergilemişlerdir. Dedelerimiz, kitaplarımız bize bu konuyla ilgili birçok örnek vermektedir. Yaralı Anzak askerini sırtında taşıyan Türk askerinden, saçı uzayan Anzak askerini güle oynaya tıraş eden Türklerden ve birçok anıdan hepimiz haberdarız. Hatta Avustralya valisi Lord Casey 1940 tarihinde şöyle demiştir. Biz Çanakkale Yarımadası'ndan Türklerle savaşarak ve binlerce insanımızı kaybederek kahraman Türk milletine ve onun eşsiz vatan sevgisine duyduğumuz büyük takdir ve hayranlıkla ayrıldık. Bütün Avustralyalılar Mehmetçiği kendi evlatları gibi sever ve onun mertliği, vatan ve insan sevgisi, siperlerdeki dayanılmaz heybeti ve cesareti, bütün Anzakları hayran bırakan yurt sevgisi, insanlığın örnek alacağı büyük hasletlerdir. Mehmetçiğe minnet ve saygılarımla.